Forum M E B YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle İlkokul dördüncü Sınıf Türkçe Ders Kitabı Yılın Babası Metni Etkinlik Cevapları sayfa on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi ikiyi inceleyeceğiz. dördüncü Sınıf Türkçe Ders Kitabı Yılın Babası Metni Etkinlik Cevapları. dördüncü Sınıf Türkçe Ders Kitabı sayfa on ikiden yirmi ikiye kadar. Hazırlanalım. Soru. Yaşlılara nasıl yardım edebiliriz? Cevap. Yaşlılara yardım etmek için onların günlük işlerine yardımcı olabiliriz. Alışverişlerinde destek olabilir veya onlarla vakit geçirerek yalnız hissetmemelerini önleyebiliriz. Ayrıca sağlık kontrollerine gitmelerine yardım edebiliriz. Soru. Ailenizle en son ne zaman geziye gittiniz? Bu gezide neler yaptığınızı arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap. Ailemle en son yaz tatilinde bir doğa gezisine gittik. Ormanda yürüyüş yaptık. Piknik yaptık ve gölde balık tuttuk. Hep birlikte keyifli bir gün geçirdik. Soru. Yılın babası ya da yılın annesi sözünden ne anlıyorsunuz? Cevap. Yılın babası ya da yılın annesi sözünden ailesine en iyi şekilde bakan, fedakarlık yapan ve çocuklarına karşı sorumluluklarını en iyi şekilde yerine getiren anne ya da baba diye anlıyorum. Birinci etkinlik. Soru. Genel ağdan alınan aşağıdaki metni önce noktalama işaretlerine dikkat ederek sonra metinde noktalama işaretlerini yokmuş gibi okuyunuz. Bu iki okuma arasındaki farkı söyleyiniz. Cevap. Noktalama işaretleri olmadan metin okunduğunda anlam bütünlüğü bozulmaktadır. dördüncü Sınıf Türkçe Tuna Yayıncılık Ders Kitabı sayfa on altı cevapları. İkinci etkinlik. Soru A. Kelimeler farklı anlamlarına gelecek şekilde kullanılabilir. Aşağıdaki cümlede göz kelimesi farklı anlamda kullanılmıştır. Cümleleri inceleyiniz. Cevap. İğnenin gözünde ince ipi geçirmelisin. Delik. Son günlerde gözleri iyi görmüyordu. Görme organı. Bu sefer de alıcı gözüyle bakalım arabaya. Bakış. Şu güzel mahallede bir göz evim olsaydı. Oda. Soru B. Aşağıdaki altı çizili kelime cümlede kullandığı anlamlarıyla tahmin ediniz. Tahmininizin doğruluğunu D D K Türkçe Sözlüğü'nden kontrol ediniz. Cevap. Bir ara annemin kulağına doğru eğilip babam sahiden zengin mi oldu dersin diye fısıldadım. Tahminim. Alçak bir sesle konuşmak. Sözcük anlamı. Duyulmayacak kadar hafif ve alçak bir sesle konuşmak.
Bütün bunların sırrını hala öğrenmediğimiz mektupta borçluyduk. Tahminim. Gizli kalmış bilinmeyen bilgi. Sözcük anlamı. Başkalarından gizlenen bilinmeyen şey. Kendisini koltuğun üzerine bırakırken bitkin bir hali vardı. Tahmin. Yorgun, çok halsiz. Sözcük anlamı. Aşırı derecede yorgun, takatsiz. Meğer onları sevindirmek ne kadar da kolaymış. Tahminim. Gerçekte anlaşılan o ki. Sözcük anlamı. Gerçekte öyle olmadığı halde sonradan anlaşıldığına göre meğerse. dördüncü sınıf Türkçe Tuna Yayıncılık Ders Kitabı sayfa on yedi cevapları. Üçüncü etkinlik. Soru. Aşağıda verilen kelime ve kelime gruplarını anlamlarından yola çıkarak bulmacayla eşleştiriniz. Cevap. Soldan sağa. Birinci. Muhteşem. Büyüklüğü, görünüşü ve güzelliğiyle görenleri etkileyen, gösterişli, görkemli. İkinci. Akraba. Kan bağıyla birbirine bağlı olan kimseler. Üçüncü. Yelek. Ceket altına giyilen kolsuz ve kısa giysi. Dördüncü. Mektup. Bir şeyi haber vermek, sormak, istemek veya duygularını bildirmek için birbirine çoğunlukla posta yoluyla gönderilen zarfa konulmuş yazılı kağıt. Yukarıdan aşağı. Beşinci. Miras. Birine ölen bir yakınından kalan mülk, para veya servet, kalıt, bırakıt. Altıncı. Cömertlik. Cömert olma durumu, eli açıklık. Dördüncü sınıf Türkçe Tuna Yayıncılık Ders Kitabı sayfa on sekiz cevapları. Dördüncü etkinlik. Soru. Aşağıdaki soruları okuduğunuz metne göre defterinize cevaplayınız. Birinci. Çocuğun babası ne için çok seviniyor? Cevap. Çünkü yaşlı bir adam çocuğun otobüste ona yer vermesi üzerine babasının yılın babası olarak seçip mektup yazmıştır. Bu mektup babayı çok duygulandırmıştır. İkinci. Çocuğun hangi davranışı yaşlı adamın hoşuna gidiyor? Cevap. Çocuğun otobüste yaşlı adama yer vermesi ve paketlerini taşımaya yardım etmesi yaşlı adamın çok hoşuna gitmiştir. Üçüncü. Yaşlı adam çocuğun babasına neden yılın babası olarak seçiyor? Cevap. Çünkü yaşlı adam babanın oğluna büyüklere saygıyı öğrettiği ve bu devirde böyle çocuk yetiştirmenin zor olduğunu düşünmektedir.
Dördüncü. Anne ne zaman çok sabırsızlandığını söylüyor? Cevap. Luna Park'tan eve döndüklerinde mektubun içeriğini merak ettiği için sabırsızlandığını söylüyor. Beşinci. Ailecek nereye gidiyorlar? Cevap. Hayvanat bahçesine ve ardından Luna Park'a gidiyorlar. Altıncı. Çocuk ile annesi taksiyle gideceklerini öğrenince neden şaşırıyor? Cevap. Çünkü daha önce hep dolmuşla gittikleri için taksiye binmek onlar için alışılmadık bir durumdur. Yedinci. Yaşlı adam mektupta nelere dikkat ediyor? Cevap. Çocuğun büyüklere saygı gösteren bir evlat olmasına, babanın da böyle bir çocuk yetiştirmedeki başarısına dikkat çekiyor. Beşinci etkinlik. Soru A. Aşağıdaki açıklamayı okuyunuz. Cevap. Bir paragrafta üzerinde durulan duygu, düşünce, olay ve duruma konu denir. Paragrafın konusunu bulabilmek için bu paragrafta üzerinde durulan şey nedir sorusuna cevap aranır. Bu soruya alınan cevap paragrafın konusudur. Soru B. Gökçe aşağıdaki paragrafı okumuş ve paragrafın konusunu belirlemiştir. Ailelerin kendi aralarında tutarlı olmaları ve çocuklarıyla iyi bir iletişim sürdürmeleri gerekiyor. Çocuk ruh sağlığı açısından önemli şey anne, baba ve aileye iyi iletişimdir. Ne olursa olsun çocuk yanlış da düşünse, yanlış bir şey yapıyor olsa da çocuğun bunu anne ve babasına anlatabilecek rahatlığı hissedebilmesi çok önemli. Anne ve babaların daha da çocuğa rahatlığı verecek bir ortam sağlamaları, ilişkilerini ona göre kurmaları, çocuklara karşı hoşgörülü ve anlayışlı davranabilmeleri, yol gösterecek güce sahip olmaları gerekiyor. Basından alınmıştır. Soru. Bu paragrafta üzerinde durulan şey nedir? Cevap. Çocuklarla iletişim kurarken dikkat edilmesi gerekenler üzerinde durulmuştur. Soru C. Yılın Babası metnin konusunu belirleyerek ilgili kutucuğa işaretleyiniz. Cevap. Çocuk yetiştirmenin önemi. dördüncü sınıf Türkçe Tuna Yayıncılık Ders Kitabı sayfa on dokuz cevapları. altıncı etkinlik. Soru A. Üzeyir Gündüz'ün Bayram Şenliği kitabındaki içindekiler sayfası aşağıda verilmiştir. Bu sayfayı inceleyerek yanda verilen soruları cevaplayınız. Soru. Bu kitaptaki hangi hikaye sizin ders kitabınızda alınmıştır? Cevap. Yılın Babası adlı hikaye ders kitabımıza yer verilmiştir. Soru. Yılın Babası adlı hikaye kitabın kaçıncı sayfasındadır? Cevap. Yılın Babası adlı hikaye kitabın altmış yedinci sayfasındadır. Soru. yedinci sayfadaki hikayenin adı nedir? Cevap. kırk yedinci sayfadaki hikayenin adı Bayram Şenliği'dir.
Soru: Kitabın son hikayesi hangisidir? Cevap: Kitabın son hikayesi Yeni Çantalar ve Eskir'dir. Soru: Aşağıdaki bir ergi derginin içindekiler sayfası verilmiştir. Bu dergiyi genel ağ adresinden inceleyerek derginin yirminci sayfasındaki metni okuyunuz. Cevap: Derginin yirminci sayfasındaki on beş Temmuz Şehitler Ortaokulu öğrencilerinin yirmi üç Nisan coşkusunu anlatan metni okudum. Soru: Türk Dil Kurumu tarafından hazırlanan Türkçe sözlük kelimelerin anlamının bulmada en güvenilir kaynaktır. Genel ağ adresinden anlamını bilmediğiniz kelimeleri araştırınız. Cevap: Eyer. Binek hayvanların sırtına konulan oturmaya yarayan nesne. Posa. Suyu alınmış her tür yiyecek maddesinin artığı. Basiret. Gerçekleri yanılmadan görebilme yeteneği, uzağa görüş. dördüncü sınıf Türkçe Tuna Yayıncılık Ders Kitabı sayfa yirmi cevapları. yedinci etkinlik. Soru: Okuduğunuz metnin hikaye unsurlarını belirleyerek aşağıdaki şemayı tamamlayınız. Cevap: Mekan ve zaman. Mekan, ev, otobüs, hayvanat bahçesi ve Luna Park olarak belirlenmiştir. Zaman ise bir tatil günü olarak düşünülebilir. Konu: Bir çocuğun otobüste yaşlı bir adama yer vermesi ve bu davranışının babasının yılın babası seçilmesine neden olması. Olay örgüsü. birinci. Çocuk otobüste yaşlı adama yer verir ve yardım eder. ikinci. Yaşlı adam bu davranıştan çok etkilenerek babasına mektup yazar. üçüncü. Babası mektubu alınca çok sevinir ve ailesiyle gezmeye götürür. dördüncü. Aile hayvanat bahçesi ve Luna Park'a gider. beşinci. Eve döndüklerinde babası mektubu açıklar ve kendisine yılın babası seçildiğini söyler. Şahıs ve varlık kadrosu. Çocuk, babası, annesi, yaşlı adam, Hira, kız kardeşi. sekizinci etkinlik. Soru A. Serdar ile Selin arasında geçen aşağıdaki konuşmayı okuyunuz. Saçlarım çok büyümüş. Berbere gitsem iyi olacak. Serdar, sanki kelimenin birine yanlış anlamda kullandın. Soru B. Serdar'ın hangi kelimeyi yanlış anlamda kullandığını söyleyiniz. Cevap: Serdar büyümüş kelimesini yanlış kullanmıştır. Çünkü saç büyümez, uzar. Soru C. Aşağıdaki sorulardan yola çıkarak aile kavramı ile ilgili bir konuşma yapınız. Konuşmanızda kelimeleri anlamlarına uygun kullanmaya dikkat ediniz. Pikniğe giderken evinizde ne gibi hazırlıklar yapılıyor? Siz ailenize piknik hazırlıklarında nasıl yardımcı oluyorsunuz?
Cevap: Aile hepimizin yanında olduğu, sevgi ve dayanışma içinde yaşadığımız en önemli yapıdır. Birlikte vakit geçirmek, anılar biriktirmek de aile bağlarını güçlendirir. Örneğin ailemle pikniğe giderken evde çeşitli hazırlıklar yaparız. Annem yiyecekleri hazırlar, sandviçler ve atıştırmalıklar yapar. Babam mangal malzemelerini ve piknik örtüsünü hazırlar. Ben ise genellikle sofrayı kurmada, tabakları ve içecekleri düzenlemede yardımcı olurum. Piknik için gerekli malzemelerin taşınmasında da aileme destek olurum. Aile bireylerin her birinin katkıda bulunduğu bu tür etkinlikler sorumluluk bilincimizi artırır ve yardımlaşma duygusunu pekiştirir. Birlikte geçirdiğimiz bu anlar aynı zamanda eğlenceli ve değerli zamanlar olarak hafızamızda yer eder. dördüncü Sınıf Türkçe Tuna Yayıncılık Ders Kitabı Sayfa yirmi bir Cevapları. dokuzuncu Etkinlik. Soru. Okuduğunuz metnin son bölümünü aşağıda verilmiştir. Olayların bitmediğini düşünerek aşağıya mutlu sonla biten bir bölüm yazınız. İşte babamı sevinçten göklere uçuran mektubun aslı buydu. Yaşlı adam beni öve öve bitiremiyordu. Mektubun sonunu şöyle bağlamıştı. Başkaları kimi seçerse seçsin, benim gözümde yılın babası sizsiniz. Çünkü bu devirde büyüklere saygı gösteren insan mumla aranır oldu. Ama sizin elinizde bir tane var. Onunla övünme, övünebilirsiniz. Sınıfımı doğrudan geçip takdirname getirdiğim günlerde bile babam bu kadar sevinmemişti. Meğer onları sevindirmek ne kadar kolaymış. Cevap: Babamın yüzündeki mutluluğu gördükçe içimi büyük bir sevinç kapladı. O günden sonra ailece daha çok vakit geçirmeye başladık. Babam mektubun getirdiğini sevinçle bize her fırsatta geziler düzenledi. Bir hafta sonu babamın sürpriziyle Anıtkabir'e gitmeye karar verdik. Hira, Atatürk'ün huzuruna çıkmanın heyecanını yaşıyordu. Orada geçirdiğimiz zaman hepimiz için unutulmaz oldu. Eve döndüğümüzde annem ve babam birbirine gülümseyerek baktılar. Babam bana dönüp senin gibi bir evladım olduğu için çok şanslıyım dedi. O anda ailemizin birbirine olan sevgisini ve ne kadar güçlü olduğunu bir kez daha anladım. Her şeyin bir aileyle birlikteyken daha güzel olduğunu hissederek mutlu ve huzurlu bir şekilde günü sonlandırdık. onuncu Etkinlik. Soru. Çocuğun yerinde siz olsaydınız Luna Park'taki mutluluğunuzu anlatmak için nasıl bir resim çizerdiniz? Hayalinizdeki resmi aşağıya çiziniz. Cevap. İşte Luna Park'taki mutluluğumuzu anlatan bir resim. Eğlence dolu bir ortamda çocuk, elinde balon ve dondurma ile neşe dolu bir gün geçiriyor. Renkli oyuncaklar, dönme dolap, Luna Park ışıkları ve diğer mutlu ailelerin de bulunduğu bu sahne tam bir mutluluk resmi.
dördüncü sınıf Türkçe Tuna Yayıncılık Ders Kitabı sayfa yirmi iki cevapları. on birinci etkinlik. Soru A. Hacivat ile Karagöz arasında geçen aşağıdaki konuşmayı okuyunuz. Cevap. Hayrola Karagöz'üm, kitap mı okuyorsun? Evet, kitap okuyorum ama kafam biraz karıştı. Kafanı karıştıran durumu bana anlatırsan sana yardımcı olabilirim. Okuduğum kitaptaki bazı kelimelerin yazımı kafamı karıştırdı. Bu kelimeler cümlenin birinde büyük, diğerinde ise küçük harfle başlamış. İlahi Karagöz'üm, bundan kolay ne var? Madem o kadar kolay, anlat da öğreneyim. Soru B. Karagöz'ün kafasını karıştıran cümleler aşağıda verilmiştir. Bu cümlelerde Karagöz'ün sözünü ettiği kelimeler hangileridir? Bu kelimelerin neden cümlenin birinde büyük, diğerinde ise küçük harfle başladığını aşağı yazınız. Cevap. İkinci cümlede gezerek gördüklerim ifadesi bir eser adı olduğu için özel isim niteliğinde bulunmasından dolayı büyük harfle yazılmıştır. Diğer cümlede ise gezerek gördüğü ifadesi özel isim olmadığı için küçük harfle başlamıştır. Soru. Türk bayrağındaki ay ve yıldızın ne anlama geldiğini araştırınız. Olamam metninin onuncu etkinliğine yöneliktir. Cevap. Türk bayrağındaki ay ve yıldızın anlamı Türk kültüründe ve tarihin derin köklerine dayanmaktadır. Birinci ay. Ay genellikle aydınlık ve barışı simgeler. Türk mitolojisinde ve tarihindeki birçok ulusun bayrağında yer almıştır. Ayın hilal şeklindeki tasvir edilmesi, Türklerin İslam öncesi dönemlerinde bir sembol olarak kullanılmıştır. İkinci yıldız. Yıldız ise umut ve rehberliği temsil eder. Aynı zamanda Türk milletinin bağımsızlık ve özgürlük arzusunu simgeler. Birlikte ay ve yıldız Türk milletinin tarihi, kültürü ve değerleriyle özleşen önemli sembollerdir. Türk bayrağı bu semboller aracılığıyla ulusun bağımsızlık ve varoluş mücadelesini ifade eder. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum web sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. İyi dersler dilerim.